Buraya adet diyelim. Buraya da fiyat. Şimdi yüzde yirmisi ve yüzde beşi rahatça alınabilecek sayılar seçelim. Diyelim ki bir kişinin maaşıyla fiyatı beş lira olan maldan yirmi tane alabiliyormuş. yirmi çarpı beş, yani burada maaşı yüz lira olarak düşünebiliriz. Enflasyon yüzde yirmi olduğunda beşte bir kadar fiyatlara ilave edilir. beşin beşte biri altı yapar. Adette de yüzde beş azalma oluyormuş. yüzde beş de bir bölü yirmi yapar. Yani yirmi tane değil on dokuz tane alabilecek. Dolayısıyla burada yüz liralık bir alım varken burada bu sefer altı çarpı on dokuzdan yüz on dört lira olacaktır. Buna göre baktığımızda yüz liraya göre yüz on dört lirada yüzde on dörtlük bir artış var. Yani zam yapıldıktan sonra böyle bir durum ortaya çıktığına göre alım gücünde, dolayısıyla zammımız yüzde on dört olması gerekiyor. Doğru cevap C'dir.